XO! Ne oluyor? Ah! Vurmayın, kim vuruyor? Ah! Ne oluyor ya?
Alperen kardeş, fazla yumruklu bir videoya girdin. Git buradan.
Hayır ya, hayır gitmem. Öğrenmek istiyorum. Edgar mı daha güçlü, El Primo mu?
Bunu öğrenmenin tek yolu yumruk yemektir. Eğer yumruk yemeyi kabul ediyorsan buyur görelim.
Öyle mi diyorsun? Ama çok öğrenmek istiyorum bunu. Ve XO ailesi de çok merak ediyor. Lütfen az vurun bari.
Bakacağız artık.
Evet, birazcık korktum XO ailesi ama buna değer. Çünkü çok merak ediyorum. Acaba Edgar mı daha iyi yoksa El Primo mu? İkisi de biliyorsunuz oyunun en iyi yumrukçu karakterleri. Ve Edgar iyileşebiliyor ve çok hızlı. Ama El Primo çok dayanıklı. Sizce hangisi güçlü? Ben şu an tahminlerimi yapmak istiyorum. Her ne kadar Edgar çok yeni, çok hızlı ve çok mükemmel olsa bile ve her vuruşta iyileşiyor olsa bile bence El Primo çok dayanıklı olduğu için El Primo yenebilir. Benim oyum El Primo üzerine. Ama XO ailesi sizin düşünceniz ne? Sizce Edgar mı yenecek, El Primo mu? Toplam 29 test olacak gördüğünüz gibi. Ve bakalım hangisi daha iyiymiş. Ve XO ailesi sizlere harika bir haberim var. İçinizden tam 3 kişiye Byron vereceğim. Ve yapmanız gereken tek şey alttan abone olup yandaki zil tuşunu açmak ve Instagram'a girip XO Alperen'i takip etmek. Bu kadar. Zaten bunları önceden yaptıysanız her türlü kazanabilirsiniz. Kazanan kişiler 23 Aralık Çarşamba günü Instagram hikayesinde açıklanacak ve devam ediyoruz. Hadi bakalım o zaman başlayalım ve El Primo mu daha güçlüymüş yoksa Edgar mı daha güçlüymüş? Görelim XO ailesi. İki tane manyak yumrukçu karakter. Manyak yumruk hepsi. Ve ikisi şu an bir araya geliyor. El Primo buradan, oradan Edgar ve boom. Hadi bakalım. Şimdi normal vuruşların testi. Bakalım kim daha güçlü vuruyor yakından. Zaten yakından vuruyor ikisi de gerçi. Ve evet, El Primo dövdü Edgar'ı. Çünkü çok dayanıklı olduğu için El Primo normal. Şu anda durum 1-0 oldu. Bakalım. Süper özellik varken kim alacak? Ve evet, burada bayağı yakındı. Edgar'ın süper özelliği daha böyle iyi atladı ama gene de El Primo dövüyor. Ve durum 2-0 şu anda. El Primo daha uzağa vurduğu için şu an 3-0 olmuş oldu bile. Şimdiden El Primo bayağı fark attı. Süper özelliğin uzunluğu konusunda gene El Primo daha uzağa atlıyor. O yüzden gene puan aldı. Durum 4-0 oldu XO ailesi. Ben bu arada izlemedim videoyu ve bilmiyorum ama bakalım. Yani El Primo dedim ben kafama göre. Umarım bilirim. <laughs> Ben şu an tutuyorum El Primo'yu. Evet, Edgar vuruşları daha geniş olduğu için şu an puan aldı, bir puan. Ve süper özelliği daha geniş olduğu için bir puan daha aldı. Ve şu an oldu durumu 2. Evet, 4-2 oldu durum. Şu an Edgar diyenler bakalım bayağı yaklaştılar. Evet, koşma hızı konusunda Edgar daha hızlı gidiyor. Hadi bakalım. Şu an durum olacak 4-3. Evet, Edgar'cılar şu an yetişiyorlar. Yoruma Edgar yazanlar şu anda bakalım 4-3 yaptılar böyle durumu. Arada şu an bir sayılık fark var. Bakalım süper özellik varken kim kim daha hızlı koşacak bunu göreceğiz şimdi. Evet, Edgar hızlanıyor süper özellik attığında, o yüzden bence Edgar geçecek. Evet, geçti. Gerçi El Primo'nun süper özelliği var. Yıldız gücü var. O yüzden o da bayağı hızlı koşuyor. Hadi bakalım ve şimdi vuruşların hızı. Kim daha hızlı vuruyor? Evet, ilk olarak Edgar vurdu ve Edgar şu an 5-4 yaptı durumu. Büyük bir fark vardı ve şu an Edgar kapattı bu farkı. Cidden çok inanılmaz bir şey. Atlama hızlarında Edgar daha hızlı atlıyor. Bu yüzden Edgar puanı alacak bence, bakalım. Evet, Edgar daha hızlı.
Evet. Edgar her türlü daha hızlı ve şu an durum 6-4 oldu. Edgar diyenler şu an biliyor XO ailesi cidden. Edgar bayağı güçlüymüş. Galiba yenecek El Primo'yu. Evet, vuruş hızı konusunda bence Edgar daha hızlıdır. Çünkü Edgar çok hızlı vuruyor. Biliyorsunuz XO ailesi, gördük bunu. Aşırı hızlı dolduruyor vuruşlarını. Çok hızlı dolduruyor. Kesin Edgar yenecek bence. Durum oldu. Oo, 2 saniye içinde fullüyor. Üçünü de. 7-4 şu anda. <laughs> Edgar şu an tokatlıyor. Ulan acaba <laughs> Edgar mı deseydim? Şu an bayağı bir yeniyor Edgar. Gerçekten şu an yok ediyor herkesi. Evet, süper özelliği ilk kim dolduruyor şu an? En hızlı kim dolduruyor? Bunu göreceğiz. Evet, burada El Primo şu an tokatladı bayağı hızlı. Evet. Durum oldu şu an 7-5. El Primo daha hızlı dolduruyormuş. Görmüş olduk süper özelliği doldurma konusunda. Ve şimdi toplu şekilde kim daha hızlı dolduruyor? Bence burada gene El Primo olacak. Çünkü ooo, bir saniye. Dur bakayım. Edgar daha geniş vuruyor, doğru. Edgar'ın vuruşları daha çok kişiye vuruyor. Evet, Edgar aldı puanı. 8-5 oldu durum şu an. Edgar daha iyi karakter şu anlık. Bakalım. 8-5 durum. Yani gerçekten inanılmaz bir şey şu anda. Tek atlayışta kim daha çok dolduruyor süper özelliği? Tabii ki Edgar. Çünkü onunki kendi kendine doluyor otomatik olarak ve sonsuz doluyor. <laughs> O yüzden <laughs> Edgar dolduracak ve puanı alacak. Evet. 9-5 oldu galiba. Edgar daha iyi karakter. Bilmiyorum. Çok test var daha fazla önümüzde ama bakalım yani şu an Edgar bayağı bir önde. Evet. 3 vuruşta kim daha çok vuracak kasaya? Bunu görüyoruz şu anda. El Primo %14 vurdu gördüğünüz gibi. Bakalım Edgar kaç vuracak? Bence El Primo yendi bunda. Çünkü daha çok vuruyor Edgar'a göre. Evet. El Primo yendi. Hadi bakalım. Durum oldu 9-6. Umarım süper özellik varken de El Primo yener. Evet. Yendi, yendi, yendi. Çünkü Edgar az vuruyor bayağı süper özelliğiyle. 1000 falan vuruyor. O yüzden evet, 1000 vurdu ve bayağı az vurdu. Yani El Primo şu an sayıyı aldı. Durum oldu 9-7. Arada şu an sadece 2 sayılık fark var ve bakalım. Bir vuruşta kim daha çok vuruyor? Bunun testi galiba. Edgar yenecek bunu. Edgar yenecek, evet. Tek vuruşta toplu şekilde 7500 vurdu. Edgar yendi bunu da. 10'a 7 oldu durum şu an. Edgar diyenler cidden şu anda tokatlıyor <laughs> El Primo diyenlere. Çünkü çok çok fazla vuruyor cidden Edgar. Evet, 15 saniye içinde kim daha fazla vuracak? 15 saniye içerisinde şimdi mantıken El Primo daha fazla vuruyor ama daha yavaş vuruyor. O yüzden Edgar daha hızlı vurduğu için belki yenebilir. Bakalım, göreceğiz. Yani hiç belli olmaz. Hadi bakalım. Edgar bayağı fazla vurdu şu an. Çok hızlı vuruyor. Oo, yendi Edgar. Yendi. Oo, Edgar daha güçlü. Gerçekten daha güçlü Edgar. Oha. Edgar cidden XOS daha güçlü karakter şu an. Durum 11'e 7. Evet, can konusunda tabii ki de El Primo Reis burada 8400 canla şu an yok ediyor. Evet, dayanıklılık konusunda kim daha dayanıklı? Şimdi, iyileşebiliyor Edgar her vuruşta, bakın gördüğünüz gibi. Şu an şöyle iyileşerek kendisini korumaya çalışıyor ama koruyamadı. Çünkü öldü. Ve El Primo daha çok dayandı. Yani Edgar iyileşiyor. Ona rağmen öldü. Ve El Primo yendi burada. Evet. Frank'in süper özelliğini bozabiliyor mular? El Primo bozdu tabii ki de kendi süper özelliğiyle. Edgar maalesef bozamayacak. Evet ve hasarı yedi. Durum oldu şu an 11'e 10. Evet, sadece bir sayı fark kaldı. Bakalım. Şu an El Primo diyenler yetişiyor. Hadi bakalım. Yani ben. <laughs> Hadi El Primo saldır oğlum. Sen bir reissin. Sen bir reissin. 2 saniye içinde yok etti kasayı. Bakalım Edgar ne yapacak? Bence yendi El Primo bunu. Oo, Edgar reis yok etti şu an. Cidden yok etti. Durum oldu 12-10. Hadi be El Primo reis. Yap bir şeyler be. Bir güzellik yap be. Yok et şu Edgar'ı hadi. <laughs> Ben çok gaza geldim. Aslında Edgar'ı çok seviyorum XO ailesi ama şu an El Primo'yu tutmak istiyorum çünkü bilmiyorum, kral. <laughs> Şu gülüşe bakın El Primo'nun. Şu mutluluğa bakın. <laughs> Edgar yine puanı aldı. Durum 13'e 10. Cidden şu an yok ediyor Edgar. Kral be. Edgar reis. Süper özellik varken kim yenecek? Hop, El Primo yok etti. Bum diye süper özelliği vurup. Ve 2 saniyeden daha kısa, yani 2,5 saniye civarında bir şey vurdu. Ve Edgar ne yapıyor? Evet, Edgar daha yavaş kırdı süper özelliği varken. O yüzden şu an durum oldu 13'e 11. Kim daha çok vuracak tarete? Hadi bakalım, göreceğiz. Vur oğlum vur. El Primo. Aga be. Bununla yenecek bence El Primo çünkü ölmüyor yani dayanıklı olduğu için. Bak vuramayacak bile. Evet, vuramadı bile. Ve El Primo şu an sayıyı almış oldu. Yine güzel vurdu aslında El Primo. Ve süper özellik varken şu an kim yenecek? Tabii ki El Primo çünkü daha uzağa atlıyor ve daha çok vuruyor. Canı daha fazla, o yüzden evet. El Primo şu an bunu yok etti. Tek başına %30 vurdu. İnanılmaz. Edgar çok vuramaz. Azıcık vuracak. Çok vuramayacak ama evet. Yok, şansı yok yani, şansı yok gerçekten. Çünkü El Primo yok edici. Bir reis. Şimdi savunma konusunda kim daha iyi? Bence El Primo rahat yenecek bunu. Çünkü çok dayanıklı olduğu için ve çok vurduğu için bence çok rahat savunacak robota karşı kendisine. Bakalım. Reis be. Bak nasıl savunuyor. Bak bak bak. Bütün hasarı şu an tanklıyor El Primo. Hani hiç canı gitmiyor bile. Çünkü çok güçlü karakter. Dayanıklı. Evet. Perfect savundu. Yani mükemmel savundu. Kendi kulesinin canını hiç götürtmedi şu anda. Ve canı %100 şu an kulenin. Evet. Ve 19 saniye içinde yok etti robotu. Bakalım ne yapacak burada Edgar? Savunabilecek mi? Bence yok. Savunamayacak. Çünkü iyileşemiyor robota karşı vururken. O yüzden şansı yok. Canı çok az olduğu için. Bence başaramayacak. Bakalım. Oo, başardı. Hatta yendi El Primo'yu. Oo, El Primo'yu yendi Edgar savunurken. Ben dedim ki burada kesin El Primo yenecek diye düşündüm ama şu an yenemedi. Durum 14'e 13. Süper özellik varken kesin El Primo ya. Bunu yani yener artık. Çünkü yakıyor ve çok vuruyor. Ve sektiriyor, geri sektiriyor.
Çok rahat yenmesi lazım El Primo. Hadi oğlum. Saldır oğlum hadi. Hadi El Primo ne olur yen. <laughs> Hadi El Primo. Çok iyisin. 18 saniye. Yok, yenemeyecek ya galiba. Çünkü az önce Edgar'ın zaten rekoru 18 saniye falandı süper özellik yokken ve şu an Edgar yenecek yani. Edgar çok hızlı vuruyor ve çok fazla vuruyor. Yani bir bayağı güçlü yani, bir garip. <laughs> Fazla güçlü karakter Edgar gerçekten. Reis be. Yavaş vur yavaş. Oo, yok etti, yok etti El Primo'yu. Edgar Reis. 15'e 13 şu an durum. Evet, toplu kişilere karşı kim yok edecek? Burada bakalım. Belli olmaz. Belli olmaz. Buna emin değilim. Şu an durum 15-13. El Primo belki yani birçok ufak bir şansı var. Evet, toplu şekilde 9.5 saniye Edgar yenecek bunu ya. Daha geniş vurduğu için yenecek gerçekten. Evet hop bak bak nasıl yok ediyor. Bak bak bak. İkili ikili dövüyor. İkili ikili, dörtlü dörtlü hatta. Of, çok manyak vurdu be. 5.5 saniye Edgar yendi. Evet. Gerçekten de <laughs> XO Ailesi Edgar diyenler yok ettiler El Primo'yu. Evet, Edgar daha iyi karaktermiş El Primo'ya göre, görmüş olduk bunu da. Evet ve Edgar yenmiş oldu. 16'ya 13'lük bir farkla, yani arada 3 sayı fark var ve Edgar daha iyi bir karaktermiş, bunu görmüş olduk ve gerçekten de garip. Yani ben şunu düşündüm, şimdi El Primo daha fazla vuruyor her vuruşta ve daha dayanıklı ve sen hızlı bir karakter, güçlü bir karakter ama yani Edgar çok çok daha iyiymiş. Bunu görmüş olduk. Yani 16'ya 13 aslında çok çok diyemem. Arada 3 sayı fark var ama gene de Edgar çok güçlüymüş. Yani sonuçta destans karakter olduğu için aslında birazcık normal ama gene de bayağı iyi. Çünkü Edgar iyileşebiliyor sürekli olarak her vuruşta ve bunu çok fazla görmedik bile burada bu testlerin içinde. O yüzden Edgar'ın bayağı bir avantajı var bence. Edgar diyenler bilmiş oldu. Hadi bakalım. Ben cidden bayağı eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ailesi. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve buradaki videoyu izleyebilirsiniz. Veya buradaki videoyu izleyebilirsiniz. İkisi de mükemmel videolar. Ve Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.